Kadın sağlığında demir eksikliği anemisi, bu problem nasıl çözülür? Her kadının ömründe mutlaka yaşadığı bir problem. İnsanın demir eksikliği anemisi yaşaması için neler gerekli? Bunları yapıyorum hocam ama yine de halen demir eksikliği yaşıyorum diyorsanız, hatta iddia ediyorum asla demir eksikliği anemisi yaşamazsınız. Herkese merhabalar. Sizlerle bugün kadın sağlığında demir eksikliği anemisi neredeyse her kadının ömründe mutlaka yaşadığı bir problem. Bunu nasıl aşar? Bu problem nasıl çözülür? Bununla ilgili sizlerle paylaşacaklarım var. Buyurun geçelim gündemimize. Değerli arkadaşlar, demir eksikliği anemisi daha çok kişilerin ya demir kaybından kaynaklanır ki kadınların doğal olarak demir kayıpları çoktur. Ama inanın nitelikli ve doğru beslenmede bu problemin olmaması gerektiğini hatta iddia ediyorum. Sağlıklı bir beslenmeyle bu kişilerin kan kayıpları onların kemik iliğini gayet canlı tutarak onlar için pozitif yönde katkısı olması gereken bir durum iken maalesef bazı hormonal sistemlerin bozulması ve bazı bağırsak sistemindeki ve midedeki problemlerden kaynaklanan nedenlerle bu sorun büyüyor ve sürekli kronik müzminleşiyor. İlaç kullanımıyla da düzelmediğini zaten biliyorum. Kıymetli arkadaşlar, insanın demir eksikliği anemisi yaşaması için neler gerekli? Şartları sıralıyorum. Bir, gerçekten ama gerçekten tamamen fakirlik yaşamalı. Yokluk içinde olmalı. Sofrada yiyecek bir şey bulamamalı. Bu demir eksikliği anemisi yapar arkadaşım. Yani sürekli makarnayla beslenen bir insan, sürekli ekmekle beslenen, patatesle beslenen birinin demir eksikliğini anlarım. Hatta patates bile demir konusunda birazcık besin anlamında zengin bir gıdadır. Peki, ikinci, dişleriyle ilgili sorun olanlar, çiğnemeyle ilgili sorunları olanlar. Çünkü onların midesi sindirimi tamamlayamayacağı için bunlar. Üçüncüsü, midenin asidi zayıf olanlar. En çok bu zaten. Evet. İnsanlarımızın çoğu ekonomik sefaletlerinden dolayı değil, midenin gafleti ve zafiyetinden, midenin kendi iş vazifesini görememesinden kaynaklanıyor. Yani mide asidi zayıf. Bunlar demiri artı ikiden artı üçe çıkaramadıkları için bu problemi yaşıyorlar.
Üçüncü, bağırsak sisteminde emilimle ilgili süreçler. Dördüncü, artık demir kana da geçiyor ama kemik iliği yeterince uyarı alamıyor. Bu da bir başka problem. Yani üretim fazında bir sorun var. Ve e, en önemli diğer fazlardan bir tanesi de arkadaşlar bizim hormonal sistemin, yani e, söz konusu olan demir üretimiyle ilgili uyarıların olmaması diyebilirim. Bunları bu e, eritropoietin dediğimiz hormondan bahsetmek istedim aslında bu son maddede. Yani böbreğin üstündeki bir hormona, oradan gelen bir hormonun aktivitesini yitirmesi. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bizi ilgilendiren taraflar neler? Bizi ilgilendiren en önemli taraf gerçekten fizyolojik olarak yemeğin doğru seçilmesi. Yani sofrayla ilgileniyoruz. Sonra da midenin güçlendirilmesiyle ilgileneceğiz. Doğru bir yemeği biz hangi hatalar ile faydasız hale getiriyoruz? Bakın arkadaşlar, demir anlamında size basitçe bir şeyler söyleyeyim. Eğer ki soğuk pres yöntemle elde edilmiş bir üzüm pekmeziniz, bir keçi boynuzu pekmeziniz ve eğer ki ayda bir kere bile, bir kere kuzu ciğeriniz sofranıza gelip yeniliyorsa size şunu söyleyeyim. Asla demir eksikliği anemisi yaşamazsınız. Yaşamanız durumunda problemi hemen aramamız lazım. Bunları bakın. Keçi boynuzu pekmezini veyahut da üzüm pekmezini veyahut da diğer pekmez türlerinde de dut pekmezinde de hakeza çok değerli demir var. Ve buradaki soğuk pres olmasına dikkat etmenizi hatırlatayım. Bu ürünler varsa ve bunu greyfurt gibi bir şeyle, limonla tüketiyorsanız arkadaşlar bunun biyo yararımı, emilimi çok gayet yerinde olacaktır, güçlü olacaktır ve sizin demir eksikliği ile ilgili bir probleminiz olmamasını beklersiniz. Peki bunları yapıyorum hocam ama yine de halen demir eksikliği yaşıyorum diyorsanız o zaman gözlerimiz hemen şeye geçecek. Ya senin midende bir zafiyet mi var? Onu bulalım. O mide zafiyeti olanlara limon çözüyor aslında. Yani karaciğer yediğinizde şöyle bir bardak suya, bir bardak suya üç çeyrek limon sıkın. Ondan sonra üzerine de bir bardak su ekleyin ve o kuzu ciğeriyle o suyu içiniz. O ciğerden alacağınız yüksek miktarda demire hazır olun. Oradan alırsınız alacağınız. Bu mükemmel bir şekilde demir ihtiyacınızı karşılamaya yeterli. Ama problem eğer ki bağırsaktaysa, bağırsak emilimiyle ilgili bir problem varsa bu durumda sizin bir probiyotik, bir bağırsak onarım desteğine ihtiyacınız var.
Ben bu konuda kendi tecrübelerimi daha önceki videolarda anlattığım için oraya girmiyorum. Yani ben de demir eksikliği anemisi çok sayıda yaşadım. Ama kadınların özellikle bu yaşadıkları doğal yaşam ritminden kaynaklanan demir atılımı, onların daha fazla demir desteğine ihtiyacı olduğu bilgisiyle karşılaşırlar. Aslında bu tür kadınların bu tarz regl dönemlerinde daha fazla miktarda tatlıya meylettiklerini görür, duyarsınız ve yaşarlar. Bu tatlıya olan meylin altındaki sırrın ne olduğunu sizinle paylaşayım. Arkadaşlar, o daha çok aslında tatlı olarak kişinin tercih edeceği doğru tatlara yönelebilseydi kişi hurma yerdi, üzüm yerdi, kayısı yerdi ve bu keçi boynuzu da hakeza iyi bir tatlı grubuna giriyor. Bunları yerdi ve demirle ilgili ihtiyacını fazlasıyla buradan alırdı. Ama gel gör ki bizimkiler neler yiyor, neler. Neler yiyorlar? Neler yiyorlar? Yaş pastalar yiyorlar, krem şantiler yiyorlar, halka tatlılar yiyorlar. Yani kekler yiyorlar, pastalar yiyorlar. Bununla o tatlı iştahlarını gideriyorlar. Tabii bedenin de istediği şey bu olmadığından o tatlı iştahları hiçbir şekilde tatlı ihtiyaçlarını gideremiyor. Ertesi gün daha beter, daha beter saldırganlaşarak tatlıya saldırıyor. Arkadaşlar, demir eksikliği anemisi yaşayan hanımlar, sizin eğer bu özel günlerinizde kendinizi tatlı iştahıyla baş başa hissetmişseniz adres keçi boynuzu, hurma, incir, kayısı, üzümdür. Bunların glisemik indeksini düşür, fındık, fıstık, bademle birleştir, muhteşem bir tatlı oluştur, afiyetle ye. Bu senin muhteşem bir demir eksikliği anemisinin yolunu kapatmaya yeterli olacak. Bağırsakla ilgili bir problemin olup olmadığını anlamak için süreci takip et. Fayda vermiyorsa mükemmel bir probiyotiğe ihtiyacın var. Mükemmel bir bağırsak onarım, yani problemi bulup onarmak için adımlar atmaya ihtiyacın var. O zaman bu konu senin için gayet güvenli bir hale gelecektir diyorum. Peki bir kadının özellikle bu özel günleriyle ilgili yaşadığı bu hamura, karbonhidrata ve tatlıya olan iştahının yanında onu fırsat bilip onu daha canlı hale getirebilecek, mükemmel hale getirebilecek bir şeyler yapalım. Özellikle bu durumda eğer tatlıya iştahı varsa inanın arkadaşlar bu ağrıyla birleşiyor. Ağrı burada Çünkü kasılmaya neden olan, yani kasılmadan kaynaklanan nedenlerle oluşuyor. Dolayısıyla o rahmin kendi üzerine katlanarak oluşturduğu o ağrıyı neyle çözün biliyor musunuz? Tatlıyı yedikten sonra, tatlı yedikten sonra özellikle ikinci saatinde bolca su için. Güçlü bir su içerseniz, yüksek alkali iyonize gibi bir şey içerseniz zaten çok mükemmel bir sonuç alırsınız ama normal bir su ya da dondurulmuş, soğumuş bir su içerseniz ve suyun miktarını çok tutarsanız, bol tutarsanız yaşayacağınız şey ağrıyı bıçak keser gibi kesiyor. Hatırlayın, çokça yaşamışsınızdır eminim. Böyle özel bir günde şiddetli ağrılarla hastaneye götürdüğünüzde hastanede bir serum takılır. İçine yani bildiğiniz birkaç tane spazm çözücü ilaç eklenir. Ancak inanın boş bir serum gönderin ama boş bir serum gönderin, yine de spazm çözülüyor. Neden çözülüyor? Çünkü hidrasyon iskemiyi durduruyor. Hidrasyon oradaki dokunun beslenmesini sağlıyor. İşte dokunun beslenmesini sağlayan ve oksijen taşınımını kolaylaştıran, oradaki iskemiden yani dokunun beslenememesinden kaynaklanan oluşan asidozu temizleyen bir miktarda alkali besinler, mesela salatalık gibi, mesela marul gibi, mesela kıvırcık gibi bir şey de yanında yemişseniz inanın saat geçmeden yani kırk dakika içinde bile ağrısı geçen vakalar, danışanlarım oldu. Bilesiniz istedim. Çünkü konu kadın, kadının demir eksikliği anemisi, demir eksikliği anemisinin sebebi özel günleri, bu özel günleriyle ilgili hormonal sistemin hatalarından, yani hatalar değil mi? Patolojik problemlerinden kaynaklanan uzun süreli dönem, uzun süreli e, özel gün dönemi oluşmuşsa o zaman bu kişilere yapılabilecek çok önemli tavsiye kadın doğumcuyla mutlaka görüşün ve kadın doğum sağlığı ile ilgili size o ritmi düzenleyici yaklaşımlara ihtiyacınız olacaktır. Buradaki kadın doğumun destekleri daha çok hormonal ritim düzenleyiciler kullanılır burada. Hormonal ritim düzenleyicileri çözümdür ve etkili bir çözümdür. Ancak ilaçların kullanımı ile ilgili dikkat edin. Kanı pıhtılaştırıcı etkileri olduğunu hatırlatayım. Kan pıhtılaştırıcı etkilerinden dolayı da bu enfarkt dediğimiz yani felç geçirme ve dokuların beslenmesiyle ilgili mikroemboliler riski artırıyor. Dolayısıyla özellikle pandeminin de yaptığı problem bu olduğundan bu süreçlerde, yani şu pandemi sürecinde bizlerin bu tarz ilaçları kullanırken normalde bir dikkat edin derdik. Şimdi beş dikkat edin demek zorunda kalıyoruz. O yüzden farklı bazı yöntemlerin olabileceğini sizlerle paylaşmak istiyorum. O farklı yöntemleri lütfen araştırın ve bulabileceğinizi biliyorum. Lütfen o yöntemleri de ciddiye alın. O yöntemlerden bir tanesi nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, bu tarz e, küretaj yöntemi dedikleri, yani söz konusu olan rahmin iç katmanındaki kalınlığı küçültmek. Bu bir müdahaledir. Bir kere müdahale edilir ama ondan sonraki ritimler düzelir. Yani direkt e, ilaç kullanmamış olursunuz ya da ilacı az kullanmış olursunuz. Bir çözüm olarak size sunulabilir. Ve e, yerinde doğru bir çözüm de kabul edilir bu. Bir diğeri daha çok böyle e, benim aklıma gelen e, duygusal nedenleri ortadan kaldırma yöntemleri. Yani duygu dünyanızla ilişkili problemleri çözerek bu ritmi düzeltebilirsiniz. Ve bunu da ciddiye almanızı isterdim. Çünkü regl dönemlerinin duygusal bir yönü olduğu kesin. Üçüncü olarak beslenmenin de bu konuda etkin metotları var. Onları da kullanıyor olmanızı isterdim ve bu şekilde kendinizi daha güçlü, daha sağlıklı, yarınlara daha güvenli geçirmiş olursunuz diyorum. Eminim ki konu ilgi alanları için ufak tefek bir bilgi niteliğinde olmuştur, olmasını diliyorum. Ama sorularınızla temas etmediğim bölgeleri, temas etmediğim alanları görmek isterim. Bu videoyu sonraki videolarla tamamlamak isterim. Sevgiyle kalın. Buradaki bilginin daha fazla insanlara ulaşımı için beğeni ve paylaşımlarınızı talep ediyoruz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.